Yerloz diyarı Alaçatı'dan herkese selamlar.
<laughs> Ha böyle soru cevap yapsak falan.
Tamam, sorun arkadaşlar.
Hayır salak.
Şu an sorun arkadaşlar. <laughs> Canlı.
<laughs> Müzikleri duyunca. Üç fırt hakkım var. Biri bitti.
Daha almadım, almadım. Almadım.
Hadi denize.
Je suis Eren. Come ça va, ça va bien et toi?
Arkadaşlar Before'un kapanışına yetişmeye çalışıyorum.
Tamam, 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 tamam zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam, sakin ol. Tamam,
Evet arkadaşlar, Alaçatı'ya bir günlüğüne geldim. İlayda nasıl? <laughs> Bir dakika aşkım.
Yerloz diyarı Alaçatı'dan herkese selamlar.
Yerloz.
Öyle değil mi? Buradaki herkes yerloz ya. Sinir oluyorum buradaki kızlara. Biz hariç. Ben ve arkadaşlarım hariç bütün kızlara sinir oluyorum.
Ama gerçekten çok çok fazla süsüyor, kısıyor kızlar.
Bugün hepimiz böyle sim manyağı gibi her yerimize sim yaptık. Oraya koysana. Ay. Vloguma koyacağım. Abi böyle çok güzel oluyor. Ama arabaya takılı bir şey. Bak şu ortaya koy. Ama arabaya takılı bir şey olması lazım. Keşke olsa. Hayır şu an çok aşağıda. Hayır böyle soru cevap yapsak falan.
Tamam, sorun arkadaşlar.
Hayır salak.
Şu an sorun arkadaşlar. <laughs> Canlı yayında. Canlı yayındaymışız.
Satılıyormuş orada sigara.
Ama Marlboro var biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Arkada araba var bence.
Paketini üstünden yakalarsa alıyormuş zaten.
Bence araba bize kısıyor şu an. Ama ne yapacağız?
Ne?
Paketini üstünde yakalarsa alı, alıyormuş elinden.
Nasıl yani?
İçeride satılması gerekiyormuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkamdaki araba mı?
Evet. Arkaya bakacağım.
Evet arkadaşlar nereye gidiyoruz?
One set sunset.
Before, neydi?
Set for one set.
Sefor one set.
Üç kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Pardon.
Arkadaşlar yanımda ünlü e, Fee Season'ın sahibi iş kadını <laughs> Figen Bahadıroğlu var.
Aşkım biraz daha öv beni.
Ee, ne söylemek istersiniz? Vloguma dahil oldunuz.
E, O şeref benimdir.
Şeref verdiniz. <laughs>
<laughs>
Evet, burası o kadar kalabalık ki ana baba günü gibi. Yani vale bile yok, o kadar kalabalık.
Hayır, vale var ama
<laughs> Az önce valeye sorduk.
sadece.
Dedi ki merhaba vale misiniz? Evet ama valelik yapmıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sayfamıza hoş geldiniz.
Çok kötü çıkıyor.
Bugün vlog çekiyoruz.
Lise arkadaşlarımla toplandım. Burada da bir tane <laughs> lise arkadaşım var. İlayda beni bir günlüğüne diye ikna edip vlog çekiyorum. İlayda beni bir günlüğüne ikna edip e, Alaçatı'ya getirdi. Şu an ikinci günümüz. Umarım üçüncü gün olmaz.
Ben döneceğim, o kalacak.
Evet İlayda vloguma konuşun.
Ya benim saçlarımı yaptı böyle. İğrenç oldu.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar. Bakma şey yaptı. Tek tarafına. Ben de dedim ki hepsine yap dedim yani.
İğrenç oldu. Bak Maşa dediği şeye bak. Söndü, bu ne? <laughs> Müzikleri duyunca.
Ne konuşulur ki vlogda bilmiyorum.
Şeyi anlat. Dün gece nasıl sarhoş olduğunu anlat.
Hayır.
<laughs> Güler yanımızda diyor ki Güler'i teknede unuttu. <laughs> Evet Güler, biliyorum buradasın ama Güler'i teknede. <laughs>
<laughs> Yüzde üçlük bir isim var. Dünya üzerindeki en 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 sevdiğim yer burası. Ya buranın bedava sabaha kadar reklamını yapabilirim arkadaşlar. Yani öyle burası bana cennet gibi geliyor.
Tamam. Tamam al bundan al ama pro verme bana.
Bağımlısı oldum yemin ederim.
Üç fırt hakkım var. Biri bitti.
Ya almadım almadım.
<laughs> Yalan söyleme.
Almadım. Bir. Bir daha bak, yeni başla.
Tamam.
Başlıyorum.
Az çek.
Bitti. Üç fırta bedel ver.
İlayda'nın papı bitti.
Bu kız ne zaman cimri oldu?
Cimrilik değil.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman cimri değilimdir ama kısıtlı kaynakları kullanmak zorundayız.
Cimri değil. Ama burada bulamaz pap.
Tamam, bana burada içmeme izin ver, sana döneceğim.
Sabah suyu ben. Ben beni bir
seksen yedi milyon buçuk
Oha çok iyi çıkıyor. Değil mi?
ya.
Eren gel. Hadi denize. Hızlıca konuşsana.
Je ne parle pas français. Comment ça va? Ça va bien et toi?
<laughs>
Je suis Eren. Comment ça va? Ça va bien et toi?
Evet bizim arkadaşlar <laughs> lisede lisede
Je ne parle... By the way, by the way, je ne parle pas français.
lisede Fransızca okuduğumuz için ama bu kadar biliyoruz beginner seviyesinde. Önde oturak geldi.
O kadar.
O kadar altıya altıya kadar.
Enough.
Yani. Şu an evde tek başıma içiyorum ve böyle vlog editlemek için e, insanların vloglarını izliyorum. Pelinay var Instagram'dan biliyorsunuzdur belki, onun vlogunu izliyorum ve işte vlog editleme tekniklerine bakıyorum. Burada Bambi var. Bambi. Gel aşkım. Gel kızım gel. <laughs> Uyuyor musun? Artık beni umursamıyor. Hani burası dünyanın en kötü otogarı galiba. İzmir'de bir de hiç yenilenmemiş. Böyle merdiven yok. Yürüyen merdiven yok. Normal merdivenle çıkıyorsun. İzmir otogarda I will talk to you.
Arkadaşlar benim bildiğiniz gibi ani planlarım. Ee, Cunda'ya geldim şu anda. Ee, çok güzel bir yerde rakı içiyoruz. Papazın Yeri diye bir yer. Videosunu çekerim size. Yani çok seviyorum burayı ya. Çeşme'den daha çok seviyorum <laughs> galiba artık. Maalesef ki. Saçlarıma bakmaşa yaptım. Böyle bir şey oldu. Şimdi bu bardakta rakı içeceğim. Evet arkadaşlar, İstanbul'a dönüyorum. Artık eee, çok uzun bir tatil yaptım ve saçma bir tatil yaptım. Ayvalık'tan otobüse bindim şimdi. Çünkü uçak falan buradan git gel çok zor yani. Bayağı bir altı yedi saat otobüs çekeceğim maalesef. Kitap aldım yanıma, orada okuyacağım. Böyle bir kitap. Odaklanma sorunu yaşayanlar için. Susurluk'ta ayran ve tost yiyorum. Arkadaşlar o kadar çok kaşar koymuşlar ki kaşarın yarısı burada kaldı.
Enişte biraz sen geç oraya.
Niye? Ne uğrayacak İstanbul'a?
Yok, onu öyle saat sekizde dedi ya kadın.
Sekiz buçuk dedi ya.
Öyle mi?
Tabii.
Ee,
Ya bu gece yarısı anca evde olursa.
İki buçuk işte. İki buçuk, sekiz buçuk. Altı saat.
bir de Ümraniye'den var orada.
Orada olacaksın sekiz buçukta dedi zaten.
Hmm, hmm. Ondan ötesi de kırk beş dakika var mı?
Ha, şey doktora gidecektik ya. Gideriz bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ki, o fark etmiyor. Sabaha kadar açık. Cengiz Kurtoğlu'nun karısı. Yaşlı
Hı.
Sanatçının karısı. O köyde bir bahçe yapmış. Köy evinde. Nerede köy? Karadeniz Hopa. Bir lahana doldurmuş orada. Anam bayılıyorsun böyle bahçesine bakmaya. Lahana yemeği yenir de her gün yenmez yani.
Şimdi İstanbul'a geldim. Annemleri bekliyorum. Of, yoruldum ya.